Benfica takımında çok iyi bir aynalama yöntemi var. Yani mirrorlama yöntemi var. Mirrorlama böyle mimari bir terimdir. Yapmış olduğunuz şeyi tam tersi yönünde yapmak demektir. Bu da şu anlama geliyor. Şimdi Benfica öyle bir takım kurmuş ki, öyle enteresan bir taktiksel e, şeyi var ki. Yani şöyle düşünün. Sahanın ortasından şöyle bir çizgi atıyorum. Yani iki sahayı da şöyle şeylerine ayırmışım gibi düşünün. Şu kutuplara ayırmışım gibi düşünün. İki tarafı da bölmüşüm gibi düşünün. Ellemesine. Benim izlediğim kadarıyla Benfica'nın en iyi becerdiği şey şu. Aynamalı, aynama, e, aynalama yöntemi. Yani sol taraftaki yapmaya çalıştığı şeyi tam tersini sağ kanada aktarabiliyor. Mesela bir Benfica'nın en ciddi, en sıkıntılı tarafı ne diye söylerseniz benim aklıma bu geliyor. AutoCAD'de vardı, mikrop çizimde kullanılır. Mirror. Aynen öyle. Ben de mimar olduğum için söylüyorum. Oradan aklıma geldi çünkü bu onları izledikçe bu izlenime kapıldım ben. Çok ciddi bir mirrorlama özellikleri var. Aynalama özellikleri. Bunu söyle. Bunu geçen yayınımda da aslında söylemeye çalıştım. Bu maçta da birazcık fark ettim. Mesela Dedic'le Dalh'ın birbirleri arasında rol değişmeleri olabilir. Mesela biz Semedo ile Arşi arasında bunu yapamıyoruz ya. Mesela Arşi'ye yüklediğimiz görevle Semedo'ya yüklediğimiz görevler benzerlik içeremiyor ya. Onlar da içerebiliyor. Mesela burada Kerem Aktürkoğlu'ndan almış oldukları özelliği benzerini Ivanovic'ten alabiliyorlar. Benzerini Schjelderup'tan alabiliyorlar. Pavlidis'in oyun ben, yani bu mirrorlama dediğim şeylerde de bazı çapa oyuncular var. Yani çapa oyunculardan kastım da kim olduğunu biliyorsunuz. Otamendi, Antonio Silva, Barrenechea, Rios, Pavlidis. Bu beşli genellikle bu mirrorlama takımını destekleyen bir iskeleti oluşturuyor. Sol ve sağ kanattaki etkinlikleri de o maçın artık zafiyetini çözdükleri anda o maçı o şekilde e, çözmeye, işlemeye başlıyorlar. Ya ben oyuncu grubundandaki tercihlerini de buna bağlıyorum. Mesela Aursnes'le Schjelderup çok birbirine benzer değil. Biliyorum. Ama mesela Aursnes'in de oyun repertuarının çok geniş olduğunu söylemiştim. Genellikle orta sahayı artı birleyen ama kimi zaman da içeri kat edebilen, çizgiye inebilen. Yani bazı